Merhaba arkadaşlar. Haziran ayı itibariyle ilk otomobil kampanya haberimiz Suzuki'den geldi. Biz de zaman kaybetmeden hemen bayisine gidip araçları çektik. Suzuki'nin en sevdiğim aracı olan S-Cross'tan başlamak istiyorum. Kasa yapısı ve dış görünüş bakımından en beğendiğim SUV'lerden olan S-Cross, B segmenti hibrit yakıt sistemine sahip bir araç. Otomobilin 129 beygir gücündeki motoru 235 azami torka sahip. Sıfırdan 100'e 9,5 saniyede ulaşan araç saatte maksimum 195 km hız yapabiliyor. Otomatik vitesli S-Cross şehir içinde 6.2, şehir dışında 4.9, ortalamada ise 5.7 litre yakıt tüketiyor. Otomobilin bas paketi olan GL Elegance 1.4'te hız sabitleme sınırlama, yokuş kalkış desteği, yorgunluk tespit sistemi, şerit takip sistemi, start stop, ESP denge kontrolü gibi sürüş destek sistemleri bulunuyor. Gördüğünüz gibi bas paket bile gayet dolu. S-Cross'un 430 litre bagajı bulunuyor ayrıca. Hibrit yakıt sistemine sahip hem sürüşü keyifli hem de dış görünümü klas bir SUV arıyorsanız mutlaka S-Cross'u inceleyin derim. S-Cross'ta Haziran ayı itibariyle müthiş bir kampanya var. Şu an ekranda gördüğünüz bas paket dahil tüm modellerinde 150.000 TL indirim var arkadaşlar. S-Cross GL Elegance 1.4'ün liste satış fiyatı 1.664.000 TL'den 1.514.000 TL'ye indirildi. Bu rakam üzerinden otomobil 841.000 TL ÖTV muafiyetli fiyat etiketiyle satılması gerekirken marka ÖTV muafiyetli satışlar için de ekstra indirime gitti ve aracı 810.000 TL ÖTV muafiyetiyle verecek Haziran ayı boyunca. Gelelim listemizin ikinci aracı olan Vitara'ya. Vitara'nın tüm modellerinde kampanya mevcut ve Haziran ayı boyunca tüm paketleri 150.000 TL indirimli olarak verilecek. Biz GL Elegance çift renk modelini inceledik. B segmenti hibrit yakıt sistemine sahip SUV'nin 129 beygir gücündeki motoru 235 azami torka sahip. Sıfırdan 100'e 10.2 saniyede ulaşan araç saatte maksimum 190 km hız yapabiliyor. 4x4 çekişli araç şehir içinde 7.5, şehir dışında 5.3, ortalamada ise 6.2 litre yakıt tüketiyor arkadaşlar. Vitara'da hız sabitleme sınırlama, yokuş kalkış desteği, şerit takip sistemi, start stop ve ESP denge kontrolü bulunuyor. Otomatik vitesli aracın bagaj hacmi de 362 litre.
Haziran ayı boyunca araç 150.000 TL indirimle 1 milyon 428 bin TL'ye satılacak. Bu rakamın 1 milyon 588 bin TL'den indirildiğini de hatırlatmak isterim. Vitara ÖTV muaf 793 bin TL'ye satılması gerekirken kampanyalı bir şekilde 770 bin TL'den verilecek. Suzuki asıl dumpingi Jimny modellerinde yaptı. Jimny'nin ülkemizde satışta olan All Grip tek renk ve çift renk araçlarının tamamına 170.000 TL gibi dehşet indirim yaparak aracın liste satış fiyatını 1 milyon 758 bin TL'den 1 milyon 588 bin TL'ye indirdi. Bu rakam üzerinden de iki modelini ÖTV muafiyetli olarak 880 bin TL'ye satma kararı aldılar. Piyasadaki en marjinal SUV'lerden olan Jimny, 3 kapılı B segmenti bir SUV. Aracın 102 beygir gücündeki motoru 130 azami torka sahip. Araç saatte maksimum 140 km hız yapabiliyor. 4x4 olan araç otomatik vitesli ve ortalamada 7,5 litre yakıt tüketiyor. Bagaj hacmi de sadece 85 litre. Jimny'yi kasa yapısından dolayı beğenen çok beğeniyor ama sevmeyenler de hiç sevmiyorlar. Genelde arazi taşıtlarını sevenler tarafından tutulan bir araç. Yapısı ve renklerinden dolayı da kadın sürücülerin hoşuna giden araçlardan. Gelelim listemizin son aracı olan Swift Hibrit'e. Swift Hibrit'i tek kelimeyle anlat deseler kesinlikle cimri derdim. Piyasanın en az yakan aracı diyebilirim. En azından benim deneyimlediğim araçlar içinde uzak ara en iyi yakıt performansına sahip araçtı. Aracın 83 beygir gücündeki motoru, ufak yapısı ve hibrit yakıt sistemine sahip olmasından dolayı ortalamada sadece 3.9 litre gibi düşük bir yakıt tüketimine sahip. Azami torku 107 olan araç maksimum 175 km hız yapabiliyor. Otomatik vitesli Swift'in 265 litre bagajı bulunuyor. Aracın fiyatı 1 milyon 137 bin TL'den 1 milyon 37 bin TL'ye düşürüldü. Haziran ayı boyunca da otomobil 576 bin TL ÖTV muafiyetiyle satılacak.